Cumhuriyetimizin yüz yıllık asırlık çınar olan hafızasından, birikiminden, bize kattığı değerden güç alarak Cumhuriyetimizi asırlar boyunca Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün deyimiyle ilelebet baki kılacak çalışmayı, ruhu, emeği, adaleti, demokrasiyi, liyakati ve ehliyeti göstererek önce eğitim, önce yeni nesillerimiz, gençlerimiz diyerek bu vizyonu, bu perspektifi daha da büyütmek için konuşmaya, buluşmaya ve bu akşam yaptığımız gibi üreten, çalışan, başaran marka isimlere, marka kurumlara da marifet, iltifata tabidir prensibince onları ödüllendirmek, onları etmekten de keyif alıyoruz.
Yazdığınız kitaplar, kurduğunuz üniversitelerle, ticarete kattığınız vizyonla bu ödülü layık gördüler. Siz de kabul buyurdunuz.
Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve feraseti yüksek Türk milleti için alıyorum ödülümü. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.
Klas Magazin'den Muammer Kapıcıoğlu alkışlarınızla.
Klas Magazin Dergisi olarak biz böyle ödüller almaktan çok mutluyum ama ben en çok okullar tarafından verilen ödülleri daha çok seviyorum.
yüzüncü Yıl Eğitime Destek Ödülü. Ünlü astrolog Nuray Sayar alkışlarınızla. Evet, kendisi
Daha nice cumhuriyet enerjisi değil, yaşamı içerisinde hayata devam etmeyi. Eğitim benim için çok önemli. Ben bir cumhuriyet kadınıyım. Bana da bu yakışırdı. Burada bulunmaktan dolayı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun efendim.
yüzüncü Yıl Eğitime Destek veren en iyi erkek sinema oyuncu ödülü. Ne desem bilemedim ki çok büyük usta Halil Ergün.
Aydınlık geleceğimize ait, güzel günlerimize ait umutlar içinde kaldım. Ama halkın elleri üstünde yükselmesi yüz yıllık Cumhuriyetimizin heyecan vericiydi. Herkese helal olsun diyorum.
Yaşasın Cumhuriyet diyoruz o zaman. Kızılcık Şerbeti izlemeyi alkışlarınızla Aliye Uzunatan.
Ben bir Cumhuriyet rüzgarı çocuğuyum. Bu savaşı kim icat ettiyse cennet yüzü görmesinler.
Bravo, bravo. Daha ne diyelim ki yüzüncü Yıl Eğitime Destek Sanat Ödülü. Dizilerde canlandırdığı karakterle onu çok seviyoruz. Alkışlarınızla Bekir Aksoy.
Atatürk'ün bir sözü var. Yurtta sulh, cihanda sulh. İnşallah en kısa zamanda dünyada barışı tekrar göreceğiz.
Yüzyılın drama aktörü Tamer Levent.
Cumhuriyet bir sanat eseridir. Evet. Onun için sizleri ödülümü almadan önce bütün salon olarak sanata evet demeye davet ediyorum. Diyebilir miyiz hep beraber?
Sanata evet. Altan Gördüm alkışlarınızla.
Birlikte sanata evet derken iyiye, güzele, doğruluğa, aydınlığa ve cumhuriyete evet dediniz. Sağ olun, var olun.
Vakfımıza teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Marifet iltifata tabidir. Dolayısıyla güzel işler yapan, alanında örnek olan insanların da mutlaka bunun bir şekilde ödüllendirilmesi ve değerlendirilmesi gerekiyor.
C N N Türk Meltem Bozbeyoğlu alkışlarınızla.
İlk bilen siz olun diye çıktığımız yolda gece gündüz hiç durmadan sizlere layık olabilmek için çalışıyoruz.
Alkışlarınızla Seyhan Erdağ. Magazinin adı.
En doğruyu, en güzeli ve gerçeği vermeye çalıştım.
Kanal yedi Meral Karadağ. Sağlık programlarının öncüsü.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk sanata, tebabete, bilime, irfana ve eğitime büyük önem veriyordu.
Anadolu Ajansı. Alkışlarla. Babama Şarkılar albümüyle Beste Açar alkışlarınızla.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutladığımız bugünlerde ben Atatürk ve silah arkadaşlarını sevgi, saygı, minnet, özlem ve şükranla anıyorum.
Sevgili kızım Beste, öncelikle hasretle o güzel yanaklarından öperim canım kızım. Son şarkın Timsah Gözyaşlarını çok beğendim. Keşke orada olsaydım da bir kısmını beraber söyleyebilseydik. Uzaklarda olsam da gözüm hep senin üzerinde. Seninle gurur duyuyorum canım kızım. Tüm özlem ve sevgilerimle baban Kayahan.
Evet, yapay zeka böyle bir şey. İkimizin de gözleri doldu. Doçent Doktor Murat Mücahit Yentürk.
Ödül için teşekkür ediyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum.
Zihni Göktay.
Ruhsine Ertuğrul bize kendiniz o, o tabutun içine girmedikçe gittiğiniz, gideceğiniz her yere gitmek zorundasınız dedi. Onun için de ben her çağrıldığım yere, her çağrıldığım yere gitmek zorundayım hissediyorum. Geliyorum efendim.
Cumhuriyetimizin ilanının yüzüncü yılının Da başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi, gazilerimizi minnetle anıyorum.
yüzüncü yıl eğitime destek veren besteci ve yazar ödülü. Kendisini ve efendim eşini ben de çok severim. Alkışlarınızla Erhan Bayladı.
Verilen çabaların, emeklerin karşılığını bir şekilde görmek insanın tabii ki hoşuna gidiyor.
yüzüncü yıl eğitime destek ödülü. Beylikdüzü Komşuları Derneği Osman Tezemir.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında iki yıllık bir dernek olmamıza rağmen bize bu ödülü layık gören Vehbi Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bu alanda bulunan Beylikdüzü Komşuları Yönetim Kurulu üyelerine bir alkış rica ediyorum. Ekip olarak yapıyoruz, ekip olarak varız, birlikte güzeliz.
Beysiyat Başkanı Adnan Şahin alkışlarınızla.
Çok teşekkür ediyorum Vakfa. Yaşasın Cumhuriyet sözüyle bitirmek istiyorum. İyi akşamlar.
Arev Okulları ailesine de bu güzel gece için, bu güzel ödüller için teşekkür ediyorum.
Mübeccel İmamoğlu.
İnanın her şeyiyle mükemmel bir eğitimcidir kendisi. Ben de bugünü burada yaşadığım için çok çok teşekkür ederim. Bir şeyler de yazmıştım ama bu kadar kalabalıkta artık onu okumayayım.
Her masada hemen hemen bir arkadaşım, dostum, komşum, hemşerim ama genelde mutlaka bir hastamı da görüyorum yani.
<laughs>
Ve otuz yıldır ameliyat yapıyorum. Şu duygumu paylaşıp bitireyim. Belki memleketlerimiz farklı, mesleklerimiz farklı, tiplerimiz farklı ama ben karnı açtığım zaman herkes aynı görüyorum.
Tabii.
Karaciğerimiz, dalağımız hep aynı. Onun için Yunus'un dizesiyle bitireyim.
Bravo. Bravo.
Gelin tanış olalım, işi kolay edelim, sevelim, sevilelim, bu dünya kimseye kalmaz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Çıkış yapan kadın voleybol takımı ödülü, Arev Smaç Spor Kadın Voleybol Takımı, Spor Kulübü Başkanı Doktor Yusuf Taze ve antrenör Zekai Bayram'ı sahneye davet ediyoruz.
Türk gençliğine, gençlere, spora destek ve her konuda destek veren Arev Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Vehbi Orakçı'ya buradan sonsuz teşekkür etmek istiyorum. Bu ödülü tüm Beylikdüzü gençleri olarak alıyoruz.
Devam ediyoruz. yüzüncü Eğitime Destek Ödülü Guinness Dünya Rekortmeni Cem Karabay. Alkışlarınızla.
Dünya Rekortmenleri Spor Kulübü'ne gelip beş Guinness Dünya Rekoru yaptık ki Rabbim nasip ederse Cumhuriyet'in yüz birinci yılında yeniden bir dünya rekoruyla karşınızda olacağız.
İnsanların en çok yaşamak istediği ilçe Beylikdüzü. Bundan da gurur duyduk.
Reçeteye yazılmayan tek ilaç balık. Sağlık için balık yemeli. Çok teşekkür ederim.
Liderimiz var. Dünyaya bir tane Mustafa Kemal Atatürk geldi. O da Türkiye Cumhuriyeti'nin başına geldi. Saygı ve minnetle nice yüzyıllara.
Futbolun oldukça dominant olduğu bir ülkede gerek voleybolcularımıza, gerek sualtı branşında Cem hocamıza, gerek şampiyon paletli yüzme takımımıza bu ödülleri layık gördükleri için ve sportif anlamda farkındalık oluştukları için teşekkür ediyorum.
Onları görünce gurur duyuyorum ve gençlerimizi kutluyorum. İnşallah dünya şampiyonu olacaklar. Bu ışığı görüyorum. Sizleri kutluyorum. Başarılar diliyorum. Sağ olun.
Arev Okulları olarak hem yüzme takımımıza hem bana çok destek oluyorlar. Teşekkür ederim.
Bu ödülü layık gördüğünüz için çok teşekkür ederim ve e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı ve hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Tebrik ediyorum. Bahtın açık olsun şampiyon.
Bayrağımızı göklere çekmek, İstiklal Marşımızı her defasında daha güçlü bir şekilde yurt dışında söyleyebiliyor olmak, ülkemizi temsil etmek bizim için çok büyük gurur.
Rahmet ve şükranla andığımız Onursal Dernek Başkanımız Halit Tuna adına almak istiyorum.
Çok teşekkürler. Ödül gecemizin sonuna geldik. Bir başka organizasyonda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. İyi akşamlar efendim. Ayaklarınıza sağlık.